Cengiz Topel Mahallesi, Cumhuriyet Mahallesi ve Mehmet Akif Mahallesi'nde muhtelif ada ve parsellerin bulunduğu alanın kentsel dönüşüm ve gelişim proje alanı ilan edilmesi. İlan edilen alandaki tüm işlemlerin Kocasinan Belediyesi tarafından yapılması için Kayseri Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nden yetki alınması talebinin görüşülmesi.
Evet değerli arkadaşlar, gündemimizin 6. maddesinde Argıncık Mahallesi ile ilgili bir kentsel dönüşüm kararı talebimiz var. Konuyla ilgili söz almak isteyen meclis üyemiz yoksa ben burayla ilgili bir açık.
Başkanım alkışın sebebini anlayamadım.
Evet, alkışın.
Bu kadar geciktikten sonra yapılması mı yoksa nedir yani?
Evet, he?
Ya 2018'de söz verildi.
Alkışlamak istedik ya, ne var yani burada, niye şey yapıyorsun?
2025'te alındı. 7 yıl geçti.
Şimdi ben de Davut Bey niye bunu garipsedi onu anlayamadım.
Doğru bir
Nasıl yapacağız bu
Alkışı anlayamadık
O
işi?
başkanım sebebini.
zaman demek ki arkadaşlar diyor ki yerinde kalsın yapılmasın diyor, dursun.
Yok kalsın demiyoruz başkanım, yapılsın da.
Niye geç kaldınız?
Başkanım alkışın sebebi.
O bakış açısı da var.
Evet arkadaşlar, şu anda Argıncık'ta bir kentsel dönüşüm kararı alıyoruz. Bence meclisimiz adına söylüyorum bunu, tarihi bir karar. Şu anda bizim Kocasinan Belediyesi'nin yürütmüş olduğu konut maksatlı, konut üretim maksatlı yapmış olduğumuz meclisten almış olduğumuz kentsel dönüşüm kararları içerisinde en büyüğü. 63 hektarlık bir alanda kentsel dönüşüm kararı alıyoruz. Ve şükür Allah'a, elhamdülillah bundan önceki almış olduğumuz kararların hepsini yerine getirdiğimiz için, onları tamamlayabildiğimiz için veyahut da işlemlerimiz yolunda gittiği için bugün bu kararı alabilme noktasında bir cesaretle buradayız. Onları bitirmiş veyahut da işlemlerini yürütebilen bir belediye olarak, bir belediye başkanı olarak, bu işleri yürüten belediye bürokratları olarak biz bu kararı almak için elhamdülillah o iradeyle buraya geldik. Dün şöyleydi, bugün böyleydi. Bunu 10 sene önce şu dendiydi, 5 sene önce bu dendiydi. Geçmişe dönerek konuşmaya kalkılırsa zaten geçmişe dönüp konuşanlar hiçbir zaman için geleceğe dönük büyük işler yapamazlar. Geçmişe dönüp konuşanlar ancak iş yapmayı bilmeyenlerdir, beceriksizlerdir. Geçmişle ilgili ortalığı karıştıranlar ancak gelecekle ilgili bir taahhüdü, bir umudu, bir heyecanı olmayan insanlardır, olmayanlardır. Şükür Allah'a bizim gelecekle ilgili ümidimiz de var, umudumuz da var, gücümüz de var, cesaretimiz de var, kararlılığımız da var.
Şimdiye kadar birikimimizin üzerine yeni bir birikim, şimdiye kadar yaptıklarımız üzerine yeni bir hikaye yazmak için buradayız. Şimdiye kadarki başarılarımızın üzerine Allah nasip ederse inşallah Rabbim önümüzü açsın, yeni bir başarı daha eklemek için buradayız. Yoksa o öyle olduydu, bu böyle olduydu, şu 3 gün önce buradaydı, 5 gün önce şuradaydı demenin kimseye bir faydası yok. Oradaki çocuklar inşallah bugün bir milat, bugün bir 07.07.2025 tarihi, 7 Temmuz tarihi inşallah o çocukların hayatında bir milat, gelecek gençlerin hayatında bir milat olarak bir başlangıç olacak. Evet, biz burada yaklaşık 1500 gecekonduluk bir alanda 1500 parsel, yaklaşık 2000 gecekonduyu kapsayan bir alanda bir kentsel dönüşüm kararı için sizlerle beraber bir adım atacağız. Bu adımın içerisinde sizlerin de payı var, sizlerin de katkısı var, sizlerin de imzası var. Allah nasip ederse inşallah, Allah ömür verirse 10 sene sonra, 20 sene sonra çocuklarınıza, torunlarınıza, bir sonraki kuşağa bu işi yapılırken bizim de şöyle bir katkımız oldu diye bu işin ucundan tutanlardan, omuz verenlerden, destek verenlerden şimdiden teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Önemli olan bu şehre bir eser bırakabilmek. Önemli olan bu şehirde yapılmışları değil, yapılamamışları değil, yapılanları ve yapılacakları ortaya koyabilmek. Problemleri tespit etmek değil, problemleri çözüm olarak ortaya koyabilmek. Problemleri tespit edebilir, onlarca, yüzlerce eksiklikten bahsedilebilir. Mümkündür, doğrudur, olabilir. Ama önemli olan o problemleri tespit ettikten sonra çözüm ortaya koyabilmek ve o çözümün de arkasını takip edip yerine getirebilmek. Bugün Ahi Evran'daki kentsel dönüşümle birlikte sadece kentsel dönüşüm değil, Ahi Evran'daki sorunları, Seyrani'deki kentsel dönüşümle birlikte bölgedeki sorunları, Uğur Evler'deki kentsel dönüşümle birlikte Uğur Evler'deki sorunları, Yunus Emre'deki kentsel dönüşümle birlikte oradaki sorunları, aynı şekilde Ziya Gökalp'teki kentsel dönüşümle oradaki sorunları nasıl tek tek çözmüş isek, bu birikimle, bu tecrübeyle Allah izin verirse inşallah Rabbim mahcup etmesin. Burası içinde bir yola çıktık. Bugün itibariyle bu tabii ki zor bir yolun bir başlangıcı. Ben şimdiden bu işle ilgili bizi destekleyen Çevre Şehircilik Bakanlığımıza, Kentsel Dönüşüm Başkanlığımıza teşekkür ediyorum. Rabbim Birlikte bu işi başarmayı nasip eylesin. Özellikle de Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Buradan başlayan bugünkü kararımız arkasından Büyükşehir Belediyesi'ne gidecek. Büyükşehir Belediyesi'nde biz şu anda sizlerden aldığımız kararla yetki talep ediyoruz. Diyoruz ki Büyükşehir Belediyesi'ne biz bu işi yapabilmek için sizlerden yetki istiyoruz. Yetki Büyükşehir Belediyesi'nde, o bize yetki devredecek ilçe belediyesine. Arkasından da bu karar bakana sunulacak. Sayın Bakanımıza Kentsel Dönüşüm Başkanlığımız aracılığıyla Sayın Bakanımıza, Çevre Şehircilik Bakanlığı'na, arkasından kabine ve Sayın Cumhurbaşkanımızın takdirleriyle, onaylarıyla inşallah bu alanda kentsel dönüşüm alanı ilanıyla birlikte süreç başlayacak. Tabii ki süreç kolay değil. Bunun çok farkındayız. Çünkü buradaki olayın ne kadar zor olduğunu biliyoruz. Buraya şimdiye kadar onlarca metotla çözüm için yaklaştık. Burayı çözebilmek için onlarca metot denedik ama o denemiş olduğumuz metotların hepsinde maalesef ki sonuca ulaşamadık, çözüme ulaşamadık. Bölgenin problemlerinden dolayı, kronikleşmiş sıkıntılarından dolayı. Şimdi burada bakanlığımızla birlikte hareket ederek daha üst bir elde Allah nasip ederse inşallah burayı çözebilmek için yola çıkıyoruz. Rabbim mahcup etmesin diyorum. Oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.